Merhabalar, bu videoda kesik topa yüksek spinli ve alçak kavisli forehand loop uygulama antrenmanı örnekleriyle gösterilmektedir.
Cái cách giật tăng xoáy và điều chỉnh vòng cung của kỹ thuật giật tăng xoáy thuận tay.
Şimdi size forehand loop tekniğinde spini nasıl arttıracağımızı ve aynı zamanda kavisi nasıl düşüreceğimizi göstereceğim. Evet, şimdi size kesik top atacağım.
Đúng rồi. Top spin and top spin loop.
Siz de bu kesik topları loop tekniğiyle açacaksınız.
Rồi bắt đầu xoáy nặng hơn. Good.
Sizin açtığınız topların spini az. Çünkü tekniği uygularken omzunuzu kullanıyorsunuz. Omzunuzu kullanarak tekniği uyguladığınızda topa sürtünmeniz az olmaktadır. Ancak kesik topu açmak için karşı bir etki oluşturmanız gerekir. İhtiyacınız olan bu etkiyi topa dokunduğunuz anda bileğinizi ve elinizi kullanarak oluşturabilirsiniz. Ön kolunu durdurarak bileğini kullanmalısın. Yani topa bileğinle vurmalısın. Topa dokunduğun anda bileğini sallayarak topu hızla döndür.
Đó.
Tabii ki kalçalarını da işin içine katmalısın. Yoksa yalnızca elin ileriye gitmez. Ama kalçalarını da kullanırsan elini otomatik olarak ileriye götürebilirsin.
Bóng sẽ tới đây. Bóng sẽ tới đây. Bóng sẽ tới đây.
Gördüğün gibi topun kavisi oldukça düşük. Biraz daha yüksek kavis istersen bacaklarının gücünü de işin içine katmalısın. Şimdi sağ bacağının üstüne eğil. Dizlerini bük. Yüksek spinli forehand loop yapmak süratli top spin yapmaktan farklıdır. Çünkü süratli top spin yaptığın zaman topa sıçrama kavisinin tepesindeyken vurursun. Ama forehand loop yaparken topun sıçrama kavisinin tepesinden biraz aşağıya düşmesini bekleyerek vurursun. Bu nedenle ağırlığımızı sağ bacağımıza vererek dizlerimizden bükülüp ağırlık merkezimizi aşağıya düşürüyoruz. Topa temas ederken sağ ayağımızla yeri ittirip Yukarıya hafifçe zıplarken topa sürttürmeyi yapmalıyız. Topa sürttürme anındaki gıcırtı sesini duymalısın. Kavrama adını verdiğimiz topun sürttürerek çekilmesi topun spinini arttırır. Hadi şimdi topu raketimizle sürttürerek döndürelim. Eğer topa vurduktan hemen sonra top sıçrarsa o topun spini çok azdır. Forehand yüksek spinli loop bir oynama stilidir. Bazı oyuncular hızdan çekinir. Bu oyunculara karşı hızlı vuruşlar yaparak sayıyı kazanabilirsin. Ama bazı oyuncular vardır ki hızlı vuruşlara iyi blok yapabildikleri için sizin hızlı vuruş yapmanızı beklerler. İşte bu oyunculara karşı spininizi değiştirmelisiniz. Bunu rakibiniz anlayamazsa iyi blok yapamaz. Yüksek spinli forehand loop yaptığınızda topunuz yavaş ama spinli gider. Rakibiniz blok yaptığında hata yapma olasılığı yüksektir. Evet, bacaklarını ve kalçanı kullan.
Good.
Güzel. Topa alçakta vurmak spini arttırır. Dizlerinden bükül, sıçra. Bacak gücünü ekle, kollarını dağıtma. Kalçanı döndür. Kalçanı yukarı kaldırmak için sol elini kullan. Kalçanı yukarı çek, aşağı, yukarı. Evet, topa dokun, ellerini tut.
Nắm tay.
Ayar yapalım. Raketi açık tut. Rahat ol. İlk önce yüksek spin elde etmek için raketin üst tarafıyla topa temas etmeliyiz. Ondan sonra topu yukarıya doğru yuvarlamalıyız. Eğer raketimizin alt tarafıyla topa temas edersek yüksek spin elde edemeyiz. Topa dokun. Ondan sonra yuvarla. Aslında bu yuvarlama hareketi topun kavisinin yüksekliğini belirler.
Đúng, thả lỏng ra.
Rahat. Topun spinini arttır.
Good. Đó, xoáy rồi đó.
Elinde topu hissetmelisin. Aynı zamanda raketinle topun ağırlığını hissetmelisin. Böyle olursa topla daha fazla temas edebilirsin ve topun ağırlığını raketinin üstünde hissedebilirsin.
Đúng. Bật chân lên. Good. Thả lỏng, dính. Đúng.
Şimdi benim attığım topu keserek bana gönder. Ben bu tekniği basamak basamak <clears throat> anlatacağım. İlk basamakta çöküp kalkıyorum. Eğer düşük kavisli top göndermek istersem kalçalarımı da işin içine katarak kalçalarımı döndürüyorum ve bileğimle topu yuvarlıyorum.
Thì bắt đầu xoay hông nè, bắt đầu là và sử dụng cái cổ tay choàng bóng.
Yüksel ve dön. Topu dokunduğunuzda elinizi yukarı kaldırırsanız topun sıçrama kavisi yüksek olur. Eğer topu yuvarlama işlemini işin içine katarsanız top yüksek spinle gider ve sıçrama kavisi alçak olur. Bu toplara rakibinizin kontratak yapması oldukça zordur. Şimdi ben bu iki farklı loop tekniğini uygulayacağım. Sen bunlara kontratak yapmaya çalış. Forehand loop tekniğini yukarı doğru yapıyorum.
Đó. Anh thấy không?
Bileğimi kullandığımda ne olduğunu görüyorsun. Top masaya değince alçak kavisle aşağıya kayarak sıçrıyor. Ve topun daha hızlı sıçramasını isterseniz daha fazla kalça dönüşüyle birleştirebilirsiniz. Bilek ve kalçanın dönüşü topun alçak sıçramasına sebep olur. Bu teknik çok güvenlidir. Çünkü rakiplerin kontratak yapması oldukça zordur. Eğer rakibimiz blok yapmaya kalkarsa yüksek spinden dolayı bize yüksek top gönderir.
Ok, thử làm.
Önce dizlerinden bükül, ağırlık merkezini aşağıya düşür, topun düşmesini bekle, topu yakala ve topa dokunduğun anda bileğinle topu yuvarlama ve kalçanı döndürme hareketini kombine et.
Đúng. Thoải mái. Good. Ok.
Xuống gối. Good. Good.
Şimdi maçtaki gibi topu karşılama pozisyonunda bekle. Benim kestiğim topa giderek tekniği uygula. Dizlerinden çök. Topa dokunduğun anda kalçanla dönerken bileğinle topu yuvarlamayı gerçekleştir. Bir kavis oluştururken kalçanı döndür. Evet, alçak kavis oluşturmaya başladın. Şimdi sen servis at. Ardından tekniği uygula.
Good.
Servis at, karşılama pozisyonunu al. Benim keserek gönderdiğim topa yüksek spinli loop tekniğini uygula.
Good. Thư giãn ra. Good.
Servis attıktan sonra karşılama pozisyonuna dön ve rakibini gözlemle. Rahat ol. Bacaklarını ve kalçanı kullan.
Thư giãn vai.
Omuzların rahat olsun. Gergin durma.
Good.
Teşekkürler.
Good. Giữ phần này, sử dụng phần này. Good. Rồi, khi vào chạm xong, lắc cổ tay, tăng ma sát, mình nắm cái quả bóng nè. Đó, nếu anh có thao tác choàng thì nó chạm nó sẽ gãy khúc xuống, mình sẽ khó giật trả lại. Đúng, thoải mái. Good. Khuỵu gối xoay, điều chỉnh cổ tay, dính bóng, điều chỉnh cổ tay, đúng, tạo vòng cung. Good. Good.